Evet arkadaşlar, şimdi saç demosu yapacağız. Biliyorsunuz saç doğada asla erimeyen organımız diyeyim. Normalde vücut toprağa karışır, kemik toprağa karışır. En geç karışan saçtır ki çoğu zaman hani yüzyıllar sürer toprağa karışması. Ve mide asidi taşı deler ama saçı asla eritmez. Şimdi şöyle bir deney yapacağız size. Bir tabağa Amway'in tuvalet temizleyicisini, organik asitli tem- tuvalet temizleyicisini sıkıyorum.
Açamadım, açamadım.
Hiç mi açılmamış? Ha. Evet, bir tanesini sıkıyorum saçımızın üzerine. Ha, evet. Bir tanesi de piyasada satılan bir çamaşır suyu. Tamam. Biz buna sekiz dakika sonra bakacağız. Bakalım bakalım. Ee, şunu da bir kapatalım. Kokuyla rahatsız etmeyelim kendimizi. Arkadaşlar biz on dakika bekledik. Ve size Amway'in tuvalet temizleyicisinin içindeki saçları gösterirken buraya attığım saçlardan eser kalmadığını göstermek istiyorum. Ve korkunç kokuyor.